Şimdi inekleri sağımdan dışarıya çıkarttığımızda ilk defa iki tane yavrumuzu altlarına bırakacağız. Bakalım bunlar annelerini tanıyor mu, tanımıyor mu? Annelerini emecekler mi, emmeyecekler mi? Aradan 3 ay geçmiş. Anneleriyle herhangi bir temasları olmamış. İşte anne ve oğlu yan yana aslında geçti bak işte. İşte kızımızla, starımızla işte oğlu yan yanalar. Ama ne anne yavrusunu tanıyor, ne yavru annesini tanıyor. Ama yaklaşık bir aylıkken dışarıya çıkarttığımızda iyi hatırlıyorum. Ortadaki Zarif, annesinin adı Zarife, hanım koymuş, oğlunun adı Zarif. Zarif annesini emmişti. Gözümüzde şahit olmuştuk. Ama otla tanışmaları, buzağların otla tanışması. Yağmur beklentisi var. Cuma günü. İhtimal düşük. Ama mecburen buğdaylar ve ekilen mısırlar var. Su gerekecek. Devlet su işleri su verecek arkadaşlar. Haberimiz oldu. O yüzden de belki buraya bir 3-4 torba gübre atıp ardından yağmuru bekleyip Cuma günü yağış var diyorlar. Normalde yarın Cuma. O öyle bir şey yapabiliriz. Baktık yağmur geçiyor. Gübremizi atarız. Hemen akabinde salma su yaparız. Sulayabiliriz. Artık ondan sonrası da zaten Haziran'a kadar bizi idare eder. Zarif'le Zarife'nin buluştu biraz önce ama emişme olmadı. Hadi bakalım. Bu arada kızımızın videosunu istiyorsunuz. Depremzede. Adı Depremzede kaldı Pamuk'un. Biz sağdık da sabah sütü 9 muydu? Sabah sütü 9, akşam sütü 9 civarıdır. Muhtemelen 18 litre falan, bize 20 kilo ya muayyer denmişti. Ama o kadar badere atlattılar bu hayvanlar.
Yani yavrusu da aynı kendisi gibi erkek yavrusu var. Bizim işletmede arkadaşlar 25 litrenin altında inek olduğu zaman biz o işletmede o hayvanı tutmuyoruz. Şu anda bu eğer 20 dahi verse ben bunu tutmayacağımı söylemiştim. 20 litre dahi verse tutmayacağız. Biz sadece aldık. 25 litreyi verebilir düşüncesiyle aldık. Neden o düşünceye kapıldık? Damar yapısı falan hayvanın var. Hayvanda damar. Yani verilme ihtimali de var. 4 meme, kalem gibi güzel, küçük, ufak her şeyle doyabilen bir hayvan. Şu an tahmin ediyorum ki 18 litre falan süt veriyor. Yeni inekler aldık. İngiltere'den ortaklarımız Hüseyin Göktopal ve Ali Göktopal abimiz. Biz Hüseyin Göktopal ve Hasan Göktopal abimiz bize iki tane inek parası gönderdiler. Bir 2000 pound, bir de 3000 pound. Akabinde biz de işte bu görmüş olduğunuz Montofon melezini aldık. Bu bir tane, onu aldık. Neden onlar iki tane inek aldılar onu da söyleyeyim size. Şimdi biz normalde 3 ortağız. Ben, Hasan abi ve Hüseyin abi. Şimdi biz bunu aldık. Önce biliyorsunuz. Bende biraz para vardı. O da işte biliyorsunuz ben keçi alım satım videoları yaptığım için Murat Bey'in çiftliğindeki bütün hayvanları bitirdik. Oradan kazandığımız parayla hanımla dedik ki biz bir tane alalım. Bunu aldık. Bunu da 53'e mi aldıydık? 53'e aldık bunu. Adını hatırlamaya çalışıyorum konuşurken.
Yağmur.
Yağmur. Yağmur'u aldık. Yağmur'un da güzel bir kızı var. 20 kiloya muayyer aldıydık. Yani 20 kilo, 23, 25 kilo alırsın dediler.
Hı hı. 25'ti.
Sana 20'ye muayyer veriyorum dedi. Ve size çekim yaptığımızda 23 aldık. Sonrasında biz 25'e aldık elhamdülillah bu hayvanlar. Şu anda yani bizim kapımızda durduğuna göre 25 kilo ve üzeri hayvan. Biz onu alınca dediler ki o zaman biz de birer tane alacağız. Tamam. Hani ortaklık şartları ya zaten bunu gösteriyor. Aldık arkadaşlar. Ben onu alınca bunu da misal örnek veriyorum. Bunu Hüseyin abi almış olsun. Diğer onlar da dışarı bir sürer misin? Şimdi Hasan abinin aldığı hayvan da gösterelim size.
Bu arada selam vermeyi unutmuş olabilirim. Cümleten selamun aleyküm. Gününüz hayırlı, bereketli olsun. Hastalarımıza Rabbim şifa nasip etsin. Sızısı, ağrısı olanlara öncelikle hemen onların ağrısını, sızısını gidermeyi yatalak olan hastalarımız için söylüyorum, nasip etsin. Borcu, harcı olanlara da ödeme kolaylığı nasip etsin. Kurban olduğum Allah'ım insan gibi, Müslüman gibi yaşamayı bize nasip etsin inşallah. Bu maşallah, maşallah, maşallah demeyi unutmayalım. Bu da zaten şu anda bizim ahırımızın starı. Bizim bademin de annesi. Arkadaşlar, bademin annesi. Dişi yavrusu var. Bu bizim starımız. Baktığın zaman ikisini aynı evden almıştık biz. Aynı yerden. Kapı malı bunlar. Ama sanki o daha çok güzel veriyormuş gibi. Ya aralarında çok bir şey yok. Çok yani. Ama bu tabii ki ondan daha iyi. Elhamdülillah. Aferin kızıma benim. Ha bu arada gebe oldu. Onu da söyleyeyim. İkisi hemen hemen 15'er gün arayla doğum yaptı. 15'er gün arayla doğum yaptı ikisi. Zarife tohumlandı. Yani güzel bir Holstein tohum atıldı 600 liraya. Şimdi zaten bu kızımız bizim, biliyorsunuz. Hani siz de görün. Bu da gebe tuttu. Bu kaç aylık oldu gebeliği hemen hemen? 3'ü doldurdu. 4. ayına girdi kızımız. Onun da paşa, işte erkek onun yavrusu. Bu da ilk hamına, bu da 25 kiloyu devirdi. Ham düve. İşte bu da mesela ortaklarımın bir tanesi, diğerine almış olduğumuz inek. İlk bizim boynuzlu ineklerimiz oldu. İkisi de boynuzlu inek. Bu da sütünü arkadaşlar 3 doğurmuş diye aldık. Maşallah meme yapısı falan çok güzel. Yani sütlerini biliyorsunuz artık, söylememe gerek yok. Yani biz 25'in altında olanı almıyoruz. Koltuk meme elhamdülillah. Boynuzlu, akıllı hayvanlar. İki tane boynuzlu hayvan girmiş oldu ahırımıza. Evet, şimdi beraber sizlerle beraber büyüyoruz. Kanalımız da büyüyor. Hemen hemen 26.000 olduk. 30.000'e doğru gidiyoruz. Elhamdülillah.
Karam da şu anda normal şartlarda piyasaya göre konuşalım. 70 bin liranın üstünde bir hayvan. Yani 70 bin liranın üstünde bir hayvan. Şu anda da kaç aylık gebe? Mayıs'ta doğumu var. Mart'tayız. Mayıs'ta doğumu var. Yani size şöyle söyleyeyim. Starlık değişebilir. Yani şu anda ahırın starı orada ya arkadaşlar. Biz bu ilk aldığımızda 3,5 aylık mıydı? 4 aylık mıydı gebeydi? 3 aylık gebeydi. Aldığımız sütü çok iyi biliyoruz elhamdülillah. Şimdi doğum yaptığında bu hayvanın vereceği sütü ben tahmin ettiğimde yani ahırın starı bu olabilir. Karam mıydı adı? Karam. Niyeyse beni sevmiyorlar. Ama hanıma bayılıyorlar. Akıllı kızım benim, akıllı akıllı. Akıllı benim kızım, akıllı akıllı. Akıllı bebeğim benim, akıllı. Bende duruyorlar, bende durmuyorlar. Evet, şu anda inek sayımızı biz 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8'e çıkarttık. Ama arkadaşlar pamuk bu işletmede durmayacak. Maalesef durmayacak. Yani yediği yemle aldığımız süt birbirini karşılamıyor. Yani 18 litre süt sağdık ama bunun çekimini yapacağız, size göstereceğiz. Bu akşam pamuğun sütünü sağacağız. Yarın da sağacağız. Bakacağız. Şimdi 18 litre süt 180 liraya biz burada veriyoruz. Ha, bu nasıl kurtarır biliyor musunuz arkadaşlar? Bunun büyük bir oğlu var. Büyük bir erkek yavrusu var. Yani şununla aynı boyda bir erkek yavrusu var. Arkadaşlar. Kızım sen neyi mi beni kokluyorsun? Zaten beni bir sen seviyorsun, başkası da sevmiyor. Gel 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 gel. Gel akıllım, gel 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 bebeğim gel. Kaşınacaksın da bana sürtüne mi kaşınacaksın? Sürtün ne? Sürtün. Buna şimdi peynir yapar bir insan. Sütünü alır, peynir yapar. Sütünü alır, yoğurt yapar. Sütünü alır vesaire vesaire başka şeylerde kullanır. Parakende satar. Onu kurtarabilir. Yani 180 lira getirisi var. Hemen hemen de yani 180 lira olmasa da bir o kadar da bize yemiyor şu anda. Yavrusu kar kalacak sana falan. Ya öyle. Tabii ki yavrusu kar kalacak. Ama şu anda bizim arkadaşlar daha yüksek verimli süt veren hayvanlara ihtiyacımız var. Hayvan çok akıllı. Çok akıllı. Yani Nasıl söyleyeyim size? Yani altına çocuk girsin arkadaşlar. Çocuk girsin, ayağını kaldırmaz, tekme atmaz. Gösteririm akşam inşallah. Yani yarınki videoda göstereceğim. Allah nasip ederse. Bademe bak bademe. Sanki maşallah Rabbim nazarından saklasın. Sanki kaç yıldır ot yiyor badem. Badem bizim starın kızı işte, söylemiştim. Şu arkada. Sevdirir sevdirir. <laughs> Evet. Bu kızımız satılık, haberiniz olsun. Biz erkek yavrusu var, çok güzel. Bakımımızı yaptık. Erkek yavrusunu da dışarı çıkarsak şimdi annesini emer, biliyoruz. Çünkü annesinden hiç ayrılmamış. O yüzden dışarıya çıkartamıyoruz. Şimdi videonun sonuna doğru size erkek yavrusunu da göstereceğim. 50 bin liraya da vereceğim arkadaşlar. Haberiniz olsun. Ben 18 litre sağdım ama size de bunu göstermem lazım. Belki de 20 verecek bugün, bilmiyorum. Yani tek bakılabilir. Yani bulamazsınız. Şu anki piyasaya göre konuşuyorum. Piyasa çok değişti. Geçen pazar videomu izlediniz dün. Yani 95 bin lira. İki tane inek. Biri videoda gösterdiler. Bir tanesini canlı gördük. 95 bin lira istiyorlar. 80 istiyorlar. 75 istiyorlar. 70 istiyorlar. Sütünü soruyorsun 25 kilo diyor. Ya bu 18 kilo veriyor. 50 bin lira. Yanında kocaman da danası var. Evet. Haberiniz olsun. Deniz sen 42'yi almıştın. Ben 42'yi aldığımda hayvan haşattı. Yani kötüydü. Bakım yaptım. Yani ticaret bu. Alım satım olabilir. Hesaplı almış olabilirim. Satarken de çok para istemiyorum arkadaşlar. Her şeyimiz şeffaf bizim. Bak kangal yiyor. Bak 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 bak. Kangal yiyor. Allah'ına kurban. Ya tam yazı malı ya. Kangal otunu yiyor. Sen benim hanım nereye giderse o da onu takip ediyor. Yağmur. Hastası ya. Onun hastası. Benim hanımın hastası. Nereye giderse o da oraya gidiyor. <clears throat> Bu işte bizim aldığımız 53 aldık dedik ya arkadaşlar, videoda gördünüz. Biz aldıktan sonra da ortaklarımıza birer tane aldık ya. İşte bizim aldığımızın kızı bu. Lokum. Bu da şeyin yavrusu arkadaşlar. Boynuzlu olan beyaz var ya, Holstein. Onun yavrusu. Kalk kızım kalk, görsünler seni. Kalk bebeğim kalk. Aferin benim bebeğime. Akbaş. Çok dişi güzel bir dişi yavru. Sonra bu da elimizde doğurdu. Doğum görüntülerini de size paylaşacağım. Şimdi bizim Pakize diyor adını ama onun kızı. Bu da akbaş. Zümrüt. Simsiyah zümrüt gibi. <clears throat> Şimdi gelelim o satılık ettiğimiz hayvanımızın, pamuğumuzun oğluna. Bu da onun oğlu. Gördüğünüz gibi arkadaşlar hem sılajını yiyorlar hem de buzağı büyütme yiyorlar arkadaşlar. İşte bu da onun oğlu. Boyu şey kadar. Bizim dışarıdaki zarif kadar. Erkek yavrusu var. 50 bin lira arkadaşlar. Pazarlık etmeyin. Beni aramayın pazar için. Alıcı kimse gelsin. Ben sütünü de sağacağım. Teslim edeceğim. Muayyer vereceğim. Hem anne hem dana daha yeni yeni kilo almaya başladılar. Haberiniz olsun. Yani beni ararken arkadaşlar pazarlık yapacak olan varsa 52 bin lira. <clears throat> 50'ye bırakacağız. Yok pazarlıksız direkt ararsanız 50 lira. Yani erkek danalı ya hayvan veriyorum. Şu anki piyasaya göre çok iyi. Çünkü abi sen bu fiyat aldın, bu işler çok farklı. Ben şu anda almaya kalksam 60'a alacağım hayvanı, 70'e alacağım. 75'e alacağım. Aldım işte. Yani işte bunun annesini, aha bunun gördüğünüz var ya arkadaşlar, neydi o Mondofon. Mondofon olan, Mondofon kırması olan. İnanın 70 bin liraya aldım. Ispatlarım. Yani videosu var elimde. <clears throat> Bunu da 65'e aldık. Evet, boynuzlu gördüğünüz o Holstein'i 65 bin liraya aldık. Yani o da hatırla ha böyle yani. Yani hatıra binaen aldık. Dişi yavrulu. Ben erkek yavrulu veriyorum 18 litre. Sütü 20 litre dediler bize. Biz alamadık. İlk geldiğinde de yani getirdiğimiz günde 14 kilo aldık. 13 kilo mu aldık, 14 mü ilk geldiğinde? Pamuktan. 14 aldık. 18'e çıkarttık. Daha çıkacaktır. Yani bu 13 falandı diyor. Evet, artık veda edelim. Kısa kısa videolarla çok canınızı sıkmadan böyle, çünkü herkes uzun videoyu sevmiyor. Bazıları da diyor ki abi belgesel gibi çek. Yani bir saat olsun izlerim diyor. Doğru. Ama herkes izlemeyebilir. Artık veda edelim arkadaşlar. Kısa videolar. Yani 20 dakikalık, 15 dakikalık, 25 dakikalık. Ah, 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 saldırmaya başlamış memelere. Bak bak bak, iyi ki de çıktım. İşte sen maalesef şansını kaybettin oğlum.
Sen artık yayılamayacaksın, otlayamayacaksın. Yakaladım seni. Gel bakalım. <clears throat> Hatun! Hatun! Hatun'a seslenelim, gelip bunu alsın. O emmiyor. Ama bu maalesef hala unutmamış. Kendi annesi de değil. Kim olursa onu emiyor. Beni... Allah. Beni düşürdü. Beni değil, telefonu düşürdü. İçeri gireceksin şimdi sen. İçeri. İçeri gireceğim mi? Vallahi içeri gireceğim. Ben veda edeyim de arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Başka bir videoda görüşünceye dek hoşça kalın. Köyde yaşam videoları, pazar videoları, alım satım videolarıyla karşınızdayız her daim. Videolarımızı beğenin ki, yorum yapın ki, abone olun ki büyüyelim hep beraber arkadaşlar. Hoşça kalın.